Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Emerald Version Tam Çözüm bölüm 23'e hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Pokemon Ligi'ne katılmıştık ve bütün rakiplerimizi yenerek Pokemon Ligi şampiyon olmuştuk. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor? Tabii ki hikayenin ana görevini, Pokemon Ligi'ni kazanmayı bitirerek evimizde başlangıç noktamızda tekrardan Littleroot kasabasında başlıyoruz ve aşağı iner inmez annemiz ve babamızla ufak bir sohbet ediyoruz. Ama ben daha önce evden çıktığım için, bir şeye bakmak için evden çıktığım için bu sohbeti tekrar yapamayacağım. Burada babamız bize bir bilet veriyor. O bilet sayesinde belli şehirler arasında gidip gelen botlara, gemilere binebiliyoruz. Onun dışında evden dışarı çıktığımız zaman Profesör Birch ve May bizi karşılıyor ve Profesör Birch'ün laboratuvarına gidiyoruz, çalışma odasına. Burada bizim Pokédex'imizi güncelliyor. National Pokédex'e çeviriyor. National Pokédex sayesinde Hoenn bölgesinin dışındaki bazı Pokemon'ları yakalayabiliyoruz. Yani çok daha fazla Pokemon yakalayıp onları büyütüp geliştirebiliyoruz. Onun dışında bisikletimize bakmak istiyorum. Bisiklet, hangi bisiklet var bizde? Mako Bike var. Tamam, bu bölümde benim işime yarayacak bisiklet zaten Mako Bike. Şimdi nereye gidiyoruz? Biraz alışveriş yapmamız lazım. Alışveriş yapmak için de benim seçtiğim şehir Mossdeep şehri olacak. Mossdeep şehrinde çok güzel itemler alabiliriz eminim ki. Çünkü bu bölümde efsanevi Pokemon avımız başlıyor. Hangi efsanevi Pokemon'u yakalayacağım? Benim için biraz sürpriz olacak. Ne alalım? Biraz Ultra Ball alalım. Kaç tane olsun? 60 tane. Şimdilik 60 tane. Onun dışında Netball ya da Dive Ball alabilirim. Dive Ball sayesinde okyanusun yani içindeki ya da altındaki Pokemon'ları çok daha kolay yakalayabiliyoruz. Yani surf yaparken yakalayabildiğimiz Pokemon'larda etkili bu. Netball ise direkt su tipi ve böcek tipi Pokemon'larda oldukça etkili ve ben bu oyunda çok güçlü bir su Pokemon'u yakalayacağım. Kyogre. Kyogre için şimdiden lazım olabilir. O yüzden yanıma tabii ki Netball'da alıyorum. Onun dışında başka ne yapmamız gerekiyor? Hadi bu bölümde efsanevi antik Pokemon'lardan birini yakalayalım. Ama hangisini? Kyogre'ı mı yoksa Groudon'u mu? Benim için de bir sürpriz olacak bu. Tabii ki sizin için sürpriz olmayacak. Eminim ki videonun başlığından hangi Pokemon'u yakalayacağımı zaten bileceksinizdir. Bisikletime atladım ve hızlıca gidiyorum. Tabii ki Mako Bike'ı kullanmak o kadar kolay değil. Çok fazla çarpıyoruz çünkü çok hızlı bir bisiklet o. Tamam, Fortree şehrine gittim ve Fortree şehrinden batıya doğru ilerledim. Hava Enstitüsü'ne geldim. Hava Enstitüsü'nde bir profesör var. O bize yardımcı olacak. Biliyorsunuz ki Kyogre ve Groudon gittiği yerlerde hava durumunu değiştiriyor, etkiliyor. Ve onların Nerede olduğunu öğrenmenin en güzel yolu hava durumunu takip etmek. Hava Enstitüsü tabii ki bu konuda bize yardım edecek. Hava bölgesinde belli bölgelerde hava değişikliği varmış. Rota 125'ten bahsediyor. Tamam, o zaman biz de Rota 125'e gidiyoruz. Rota 125'te bakalım neler oluyor. Kyogre ve Groudon'u yakalamak diğer efsanevi Pokemon'ları yakalamaktan biraz daha farklı. Onlar 4 farklı lokasyonda ve her lokasyonda 2 farklı yerde olabiliyor. Bu da ne demek? Kyogre ve Groudon'un bulunduğu 8 nokta var. 8 farklı yerde olabiliyorlar ve çok fazla adım atarsak, çok fazla dolaşıp onları aramaya kalkarsak yerlerini değiştirebiliyorlar. Bu da onları bulmasını çok ama çok zor yapıyor. Rota 125 demişti. Mossdeep şehrinin hemen kuzeyi. O yüzden Mossdeep şehrine benim paytağımla uçuyoruz. Tamam, bu arada Pokemon'larımız ne durumda? Paytak 61, Kuyruk 61, Dal Yaprak 61, Kuçu Kuçu 60, Baloncuk 67 ve takıma Yawn'u. Slaking'i kattım ya da Slaking nasıl okunduğunu bilmiyorum. Çünkü onun Yawn TM'si, daha doğrusu hareketi var. O hareket sayesinde efsanevi Pokemon'ları uyutacağım. Onun dışında efsanevi Pokemon'ları yakalamakta bana yardım edecek bir iki hareket daha var. Kuçu Kuçu'nun Thunder Wave'i ve Dal Yaprağın False Swipe'ı. False Swipe sayesinde Pokemon'un HP'si en fazla 1'e kadar iniyor. Bu da bizim için mükemmel. Efsane Pokemon'ları HP'sini 1'e indirirsem çok daha rahat bir şekilde yakalayabilirim. Tamam, Mossdeep şehrine geldik. Şimdi Mossdeep şehrinin kuzeyindeki Rota 125'e gitmemiz gerekiyor. Orada Kyogre'ı arayacağız. Çünkü Rota 125 sular altında bir yer. Suyun içinde tabii ki Groudon olamaz. Kyogre'ı bulacağız. Ah, Repel'im var mıydı? Sanırım Repel'im yoktu. Hemen Repel çantasına gelelim. Ve bir tane Max Repel kullanalım. Repel benim en sevdiğim item. Rota 125'teyiz. Yağmur yağmaya başladı. Kyogre ve Groudon'un bulunduğu yerlerde böyle yağmurlar, hava değişiklikleri olacaktır. Shoal Cave olacak buralarda bir yerde. Ben Shoal Cave'i arıyorum ama sanırım yanlış yerdeyim. Ah, hadi ama. Shoal Cave buralarda bir yerdeydi. Eminim ondan. Evet, Shoal Cave'i buldum. Buralarda bir yerde de Kyogre'ın ini olsa gerek. Tamam. Kyogre'ın ini burası. Buldum. Shoal Cave'in hemen batısındaymış. Doğusunda da bir nokta var ya da orada olabilir. Benim videolarımı rehber olarak kullananlar için bu Pokemon'ları yakalaması biraz zor olabilir. Çünkü dediğim gibi 8 farklı nokta var. Ben bu noktalardan sadece birine gidiyorum Pokemon yakalamak için. Siz ne yapabilirsiniz? O profesörle tekrar tekrar konuşup odadan çıkıp tekrar konuştuğunuz zaman size farklı bir lokasyon söyleyecektir. Siz de Rota 125'i bulabilirsiniz ve solunu sağını arayıp dive yapabilecek bir yer bulabilirsiniz. Yapabileceğim başka bir şey de yok bu konuda. Tamam, ben Dive HM'sini silmiştim. O yüzden Pokemon'uma tekrar öğretmek zorundayım onu. Tabii ki kime öğreteceğiz? Baloncuğa. Baloncuk neredesin? Dalma vakti geldi. Sen de çok güzel bir Pokemon yakalayacağız. Hangisini silsem? Tabii ki Iron Tail.
Evet, Iron Tail gider. Dive gelir. Hadi baloncuk götür beni gittiğin yere. Suyun altına dalıyoruz, okyanusun derinliklerine. Buralarda bir yerde bir tünel olsa gerek, bir mağara, işte buldum. Bir su altı mağarası. Buralarda bir yerde tabii ki Kyogre'da olacaktır. Bıp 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 bıp. Marina mağarası. Hanimiş Kyogre, hanimiş Kyogre. Evet, Kyogre'ı görür gibiyim. Tabii ki direkt yanına gidip savaşmayacağız. Önden bir kayıt yapıp hemen geri geliyorum. Evet, sevimizi yaptık. Artık Kyogre'la savaşmaya başlayabiliriz. Peki başta hangi Pokemon olacak? Tabii ki Yawn olsun. Evet, neden olmasın ki? Yawn'la onu uyutabilirim. Sonra HP'sini azaltmaya başlayabilirim. Evet. Efsane bir Pokemon. Kyogre tam karşımızda. Mistik, antik, efsane bir Pokemon. Emre Kyogre'a karşı. Pokemon Emerald'daki ilk efsane Pokemon'umuz Kyogre olacak. Avımız başlıyor ve benim ilk Pokemon'um Yawn, Slaking. Onun uyutma saldırısını Yawn'u kullanacağım. Tamam, uyutarak başladık. Yawn'un ıskalama ihtimali de yok neyse ki, bu sayede bizim elimizden kaçamaz Kyogre. Yağmur yağmaya devam ediyor. Bu da demek oluyor ki su tipi saldırıların gücü artacak, ateş tipi saldırıların gücü azalacak. Aynı zamanda elektrik saldırılarının da accuracy'si artacak demek oluyor bu. Ben en iyisi dal yaprağı sahaya sokayım. Onun HP'sini biraz azaltıp sonra False Swipe'la saldırmaya başlayayım. Double Edge kullandı. Aa, bu saldırı çok ama çok tehlikeli. Fazla HP getiriyor. Bu doğru ama asıl tehlikeli olan kendi HP'sini azaltması. O yüzden onun HP'sini 1'e getirmeyeceğim tabii ki. Double Edge ile kendini faint edebilir. Ben de bunu istemem. Ama güzel bir noktaya getireceğime eminim. False Swipe'la tabii ki çok az vurabiliyoruz. Yeterince vuramıyoruz. Bu çok ama çok kötü. O yüzden ben direkt yaprak çimen tipi bir saldırıyla başlayacağım. Leaf Blade. Evet, kırmızıya gelmedi. Doğru ama daha fazla vurmaya da korkuyorum açıkçası. Ya fainted olursa, o yüzden daha güçsüz bir saldırıyla gideceğim. Slam. Evet. Kırmızıya hala gelmedi ama kırmızıya gelsin de istemiyorum açıkçası. Çünkü birazdan uyanıp double edge saldırısını kullanacaktır. Ben de bunu hiç ama hiç istemem. O yüzden direkt Poke topu atmaya başlasak hiç fena olmaz. Kaç Poke topunda yakalarız acaba? Rapid Ball'um, Great Ball'um, Ultra Ball'um var. Net Ball. Tabii ki ben Net Ball'la başlayacağım. Ne de olsa o Kyogre, o su tipi bir Pokemon. O yüzden su tipi Pokemon'larda etkili olan Net Ball'u kullanacağım ben olabildiğince. Kyogre uyandı. Hydro Pump'la saldırdı. Dal yaprak Hydro Pump saldırısına dayanabilir.
Eğer HP'si full olsaydı. Ne de olsa çimen tipi bir Pokemon'u su tipi bir saldırıyla çok fazla vuramazsın normal şartlarda. Ama Kyogre yaptı, ne de olsa çok güçlü efsanevi bir Pokemon. Direkt Yawn'u kullandım tekrar. Onun Yawn hareketini kullanacağım ve Kyogre'ı uyutacağım. Ne kadar çok uyursa benim için o kadar iyi. Bıp bıp. Uyusun da büyüsün Kyogre. Ben de böylece Poke topu atmaya devam edebilirim. Hydro Pump sadece 5 PP'si olan bir saldırı. Bu saldırıyı 5 defa kullanabilir. Her kullandığında bir Pokemon'un <laughs> fainted olursa sadece bir Pokemon'um kalıyor. Tamam. Su tipi saldırılara dayanıklı bir Pokemon koysak karşısına hiç fena olmaz. O Pokemon'da baloncuk neden olmasın ki? Aynı zamanda baloncuk benim Pokemon'larımın arasındaki en yüksek levelli Pokemon. O yüzden çok daha dayanıklı olacaktır. Hemen Poke topu atmaya devam edelim. Birazdan Kyogre uyuyacak zaten. Ne de olsa yoğun hareketini kullandık. Aa, hadi ama Kyogre. Bir double iş daha geldi. Benim en çok korktuğum saldırı bu açıkçası. Kendini fainted etsin istemiyorum. Ama baloncuk zaten fiziksel saldırılara karşı oldukça dayanıklı. Özel defansı ve fiziksel defansı oldukça yüksek. O yüzden kolay kolay etkilenmeyecektir Kyogre'ın double edge'inden. Kyogre double edge'de ne kadar az vurursa kendi HP'si de o kadar çok az gidecek. Bu da benim için güzel bir şey. Aa, iki defa sallandı. Bir an gerçekten onu yakaladığımızı düşündüm ama Kyogre'ı yakalamak o kadar kolay olmayacak tabii ki. Poke topu atmaya devam ediyoruz. Bir sonraki Poke topumuz tabii ki yine Netball olacak. Elimizde oldukça fazla Netball var. Bunların hepsini Kyogre için aldım. Ama Kyogre Poke topuna girmemekte direniyor. Neden bunu yapıyorsun Kyogre bilmiyorum. Ama uyumaya devam ediyor Kyogre. Ben de böylece Poke topu atmaya devam edeceğim rahat rahat. Bizi rahatsız etmeden. Bir Netball daha. Kaç tane Netball atmam gerekiyor bilmiyorum. Aslında onu HP'sini daha fazla indirmem lazım. Bu şekilde Poke topuna girme olasılığı çok ama çok düşük. Ama yine de bunu yapamıyorum çünkü ben Double Edge'den korkuyorum. Double Edge sayesinde kendisini fainted etsin. Hiç ama hiç istemiyorum. Bir netball daha. Bir. Hadi ama Kyogre. Sana saldırmak hiç ama hiç istemiyorum. Fainted olacaksın, bundan eminim. Double Edge'in kullanım PP'si kaçtı? Onu hatırlamıyorum. Şimdiden iki defa kullandı mı? Evet, iki defa kullandı sadece. Daha fazla kullanma hakkı var. Tık, işte bu. Kyogre Poke topuna girdi. HP'sini kırmızıya bile indirmeye gerek kalmadı. Bunda tabii ki Netball'un payı çok ama çok yüksek. Netball ne de olsa su tipi Pokemon'lara da oldukça etkili. Ultra Ball'dan çok daha güçlü. Kyogre'a nickname vermeyeceğim. Kyogre, Kyogre'ken çok güzel. Biliyorsunuz efsanevi Pokemon'lara genelde isim koymam. Evet, böylece Pokemon Emerald'daki ilk efsanevi Pokemon'umuzu yakaladık. Aa, gerçekten çok mutluyum. Bir sonraki Pokemon o zaman hangisi olacak? Tabii ki Groudon olacak. Evet, Groudon'u bir sonraki bölümde yakalayacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemon'lar.